Herkese selamlar, saygılar, sevgiler canlar. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik bugün mekana, Gates of Olympus'a. Güzel bir yatırımım var. Bunu katlayabildiğim kadar katlayıp ardından çekim işlemlerine geçeceğim. Şimdiden bana bol şanslar, sizlere de iyi seyirler. Abi çok güzel başladık. Abi bu aralar, bu araları demeyeyim de bu son yaklaşık bir senedir direkt oyunlar alıyor aslan dedem.
Mighty power.
Büyükleri oynuyor. Abi süper, vallahi süper.
Olympus.
Bakalım güzel bir ödeme alacak mıyız? Canlar, eğer kasamız iki katı ve fazlası olursa benden beş kişi güzel bir cep harçlığı hediye, haberiniz olsun. Oynadığım sağlam yerleri de merak eden dostlarım için diyorum.
Legacy.
Hey linkim bu videonun yorumlar kısmına sabitli, gidip göz atabilirsiniz. Oynadığım tüm sağlam yerler orada. Haydi şampiyon. Haydi şampiyon, vur gelsin. Abi çok güzel, çok güzel, çok güzel baba.
Ascend.
Haydi bakayım. Haydi.
Mighty power. Olympus.
Haydi paşam.
Legacy.
Çok güzel. Çok güzel abi. Eyvallah. Eyvallah aslanım. Vur artık be, vur artık be.
Ascend. Mighty power.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. At gelsin ulan. At gelsin ulan. Vur abi.
Olympus.
Haydi bakayım. Abi güzel. Ben bir yedi K'dan daha alırım.
Legacy.
Bir yedi K daha akar. Haydi bakayım. Çok güzel lan, Süper Scatter de geldi. Adamsın.
Ascend.
Adamsın baba.
Mighty power.
Adamsın baba.
Olympus.
Legacy.
Haydi lan.
Ascend.
Haydi lan.
Mighty power. Olympus. Legacy.
Haydi oğlum.
Ascend.
Fazlası lazım diyorum. Fazlası. Gelir bence. Bence bu ödeme olur abi. Fazlası olur bu ödeme.
Mighty power.
Bu ödeme fazlası olur baba.
Olympus.
Çok güzel abi. Çok güzel abi. Süpersin. Süpersin. Gayet iyisin. Vur beş K'dan gelsin. Acıma. Yırt onu yırt.
Legacy. Ascend. Mighty power. Olympus.
Haydi oğlum artık.
Legacy.
Haydi artık paşam.
Ascend.
Haydi artık paşam be. Abi. Üzdü. Cidden üzdü. Ama yapacak bir şey de yok yani.
Mighty power.
Abi çok iyi be. Bastığımızı geri aldık. Baba adam olana çok bile kasamız üç buçuk katı oldu. Yeterli bana göre. İyidir, hoştur. Abi oynadım sağlam yerleri, verimli, potansiyeli, güvenilir yerleri. Heylink'i koydum. Heylink'im de bu videonun altına sabitli, haberiniz olsun. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay canlar.